Kalp yetmezliğinden e, korunabilmek için kalp yetmezliğine sebep olan hastalıklardan korunmak gerekir. Kalp yetmezliğine sebep olan hastalıklar içerisinde en sık e, yüksek, kontrolsüz yüksek tansiyon, e, iskemik kalp hastalığı dediğimiz kalp damarlarının tıkanması, kalbi besleyen damarların tıkanması ve kalbin pompa gücünden bir şeyler kaybetmesiyle olur. Ve yine kapak rahatsızlıklarının ilerlemesi, kalp büyümesi ve kalp yetersizliğine sebep olur. Şimdi kapak problemleri çoğunlukla bizim ülkemizde romatizmal kaynaklı olduğu için özellikle çocukluk yaşlardaki bademcik enfeksiyonlarının çocuk hekimleri tarafından yeterli dozda, yeterli sürede iyi bir antibiyotik tedavisiyle tedavi edilmesi gerekir. Çünkü o yaşta geçirilen boğaz enfeksiyonlarının bazıları kalp kapakçıklarında zedelenmelere sebep olarak bunların ilerleyen yaşlarda kapaklarda darlık veya kapaklarda yetersizlik gibi bir takım fonksiyon kayıplarına sebep olarak kalp odacıklarının büyümesine ve kalp yetersizliğine sebep olur. Bunun dışında diğer yüksek tansiyon ve iskemik kalp hastalığından korunmak için ise sağlıklı beslenme, fizik aktivitenin düzenli olarak yapılması, uygun ideal vücut ağırlığının sağlanması, yani kilo almama, sigara içmeme, kolesterolden fakir beslenme, meyve sebzelerden, Akdeniz diyetinden, balık, beyaz etten daha zengin beslenme gibi bir takım kalp sağlığını koruyan önlemlerin alınmasıyla hem damar tıkanıklığı ihtimalini azaltmış oluruz, hem de yüksek tansiyona bağlı kalp rahatsızlıklarından korunmuş oluruz.